Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Elmaları kapıştıracağız. Yani yeşil ama elmayı bir de kırmızı elmayı kapıştıracağız. Şimdi birbirinden yiyeceğiz. Önce hangisinden yiyelim? Tamam, ben şimdi bundan başlıyorum. Kırmızıdan. Şimdi kırmızının deneme testi. Bu da çok yani şey gibi. Bu da çok kırmızı gibi zaten. Kırmızı. Kırmızı gibi. Bu arada ikisinin de tadı aynı değil. Sanki bir kayısı yiyormuşum gibi. Bu. Böyle işte. Ama bunun farkı var mı şu an? Farkı var mı? Hangisi daha da güzel, yorumlara yazarsınız. Yazabilirsiniz. Burada akıyor bu. Şu yeşil de akıyor. Aktı. Bu arada çok güzel ses çıkıyor bak. Ama siz seviyorsunuz. Seviyorsunuz. Şu işte isterseniz yapabilirsiniz. Çok güzel ses çıkıyor. Böyle. Şimdi farklarını anlatıyorum. Birisi yeşil, birisi kırmızı. Yok, ondan değil. Şeyden. Bu resmen kayısı gibi yani. Yani düzgün elma. Ben en çok yeşili seviyorum. O yüzden yeşilin şimdi tadına bakacağım. Bu ne elma şurada? Kırmızı mı yoksa ben göremiyorum. Şurada kırmızı mı yoksa iyi mi? Evet bak buralar sarı zaten. Sarı arkadaşlar buraları.
Dişimin arasına elma kaçtı. Neyse. Araştırmalı içi bunun. <laughs> Bu ne ya? Bir arkasını yiyorum, bir önü. Bir bak. Tam ortasını yiyeceğim şimdi. Şurasını. Bu arada bu tarz videoların daha da çok gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Yeşil elmada da şunlar var. Görüyor musunuz? Bunlar ne onu da bilmiyorum ama. Aa bak. Neyse. Bunda da çok. Şunda da bu var. Nasıl pis, ben bunu yemem. Şurasını yerim anca yani. Bu arada yani mandalina ve bunu kapıştırırsan kim kazanır? Onu bilmiyorum. Elma mı seni seviyorsunuz yoksa mandalina mı, yorumlara yazın. Bir tane daha diş. Bir tane daha kaçtı. Ya. Ya. <laughs> Ben neden şöyle bakıyorum onu da söyleyeyim size. Çünkü oradan şey görüyorum kaç dakika olduğunu. Ne kadar. Size iyi görünüyor mu yoksa? Ben göremiyorum galiba. <laughs> O ne?
Evet, tamam. Şimdi diğer elmaya geçelim. Şu suyunu aktığım da düşmesin. Suyu akmasın. Diğer elmaya geçtim. Geçtim. Bu da mandalina gibi. Bir de ekşi. Ama ben bunu daha da çok seviyorum. Yani aslında bunun görüşünün daha iyi. Ama bunun arkası daha da kötü. Bu da aynısı gene böyle. Aynı. Aynı. <laughs> Şimdi deneme. Burası. O zaman arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın herkese. Bay bay.